Farklı kanalına hoş geldiniz. Ben Emre Uğur. 4. hafta maçları değerlendireceğim. Rize Spor Karagümrük maçıyla başlıyor. Ne yapmışlardı geçen hafta bir bakalım. Rize Spor Trabzonspor'u mağlup etti. Ben bu maça Trabzonspor galibiyet dedim ama puan kaybedebileceğini düşündüğümü söylemiştim. Ama mağlup olacağını hiç tahmin etmezdim. Çünkü Rize Spor hani ilk hafta oynadığı futbolla bilmiyorum Trabzon mu çok kötüydü ama çok gelişme kaydetti. Alanyaspor maçında beğenmemiştim ama Trabzon karşısında gerçekten çok beğendim. Öbür tarafta kim vardı? Karagümrük. Onlar da berabere kalmıştı. Ankaragücü'yle berabere kalıyorlar. Ben bu tarafta Ankaragücü'nü seçmiştim sanırım. Maçta Karagümrük'ün de yani ilk yarı özellikle çok fazla pozisyonu var. Ankaragücü ikinci yarı biraz daha pozisyonları dengeliyor. Ama kötü oynadığı bir maç. Beraberlik bile hani olmayabilirdi. Karagümrük biraz daha iyi oynasa. Karagümrük de aslında ilk hafta hani baktığımız zaman, şimdiki performansına baktığımız zaman sanki biraz daha iyi durdu mücadele anlamında. Yani daha kötüsünü bekliyordum ama ligdeki takımlar çok kötü ya. Yine o kısma geleceğiz. İlk hafta yani Rizespor'un o Trabzonspor karşısındaki oynadığı futbol çok etkileyiciydi. O yüzden burada da galip geleceğini düşünüyorum ben Karagümrük karşısında. Yani Karagümrük'ün attığı gol de biraz şanslıydı. Yediği gol de biraz şanssızdı falan. Yani çok iyi bir maç vermediler ama yine de ilk haftaya baktığımız zaman hani yine de gelişmiş durumdalar. Rizespor beklentinin üzerine çıktı. Kadrosu kalitesiz de hani çok fazla transfer konuşuluyordu. 22 yaşlarında yani 20-22 yaşlarında 4-5 tane oyuncuyla gidip Trabzon'u o futbolla yendiler. Bayağı etkileyiciydi. Yani İlhan Palut dokunmuş, o belli oldu. Kasımpaşa Trabzonspor, buraya gelelim. Kasımpaşa Pendik'le berabere kaldı. Pendik yine yaktı. Yine ben farklı bir galibiyet bekliyordum Kasımpaşa tarafından. Çok şanslı bir gol. Yani Pendik'in başka nasıl hani atak yapabilir veya gol atabilir diye düşününce ilk yarının son dakikalarında eline çarpan bir top ki istemsizce yapılmış bir pozisyon. Penaltı pozisyonu oluyor. Kasımpaşa hani o şekilde geri düşüyor. Daha sonrasında öne geçmek için çok fazla pozisyon yakalıyorlar ama yani bana saçma gelen şu, çok fazla kalabalık Pendikspor, hani onu görüyoruz. 6-7 kişiyle içeri kapanıyorlar. Yani üçlü mü oynuyorlar, ne yapıyorlarsa o defans işte beşli yapanlardan bu hocada. Ondan sonra orta sahaları da içeri gömmüşler. Kasımpaşa'da gidip bunun üzerine içerisi o kadar kalabalıkken sürekli orta aradı. Ona rağmen bir de şaka gibi son dakikalarda kornerden yine hani ortayla olmuş bir gol oldu. Aslında daha fazla driblingle içeri hani 2'ye 1'ler deneseler ki öyle bir pozisyonu vardı. Çok rahat kazanabileceği bir maçtı bence Kasımpaşa'nın. Yani Kasımpaşa hocasını da hiç beğenmedim. Pendik'in de. Onu demek için aslında bunu özellikle buralarını vurguladım. Bence çok basit hani hocalık yapıyorlar. Trabzonspor kısmı zaten burada hani hoca ile ben ayrılmaları gerektiğini söylemiştim. Ya bu maçı kaybederse eğer 1-2 haftası kaldığını falan söylemiştim. Bence benim fikrim o. Trabzon seyircisi de bu hocaya bilmiyorum sabır göstermez herhalde ki bence çok kötü bir hoca. Hani Çağdaş Atan'la anlaşsınlar diye düşünmüştüm Trabzonspor için. Bu hafta aklıma bir fikir daha geldi. Fatih Hoca bile yani bu hocadan daha iyi. Fatih Hoca için ne kadar doğru olur bilmiyorum şu zamanda gelmesi ama Fatih Tekke bile İstanbulspor'da bir şey oynatıyor. Yani o ne bileyim 10 üzerinden üçlük takıma 4 performansı verdiriyor ya da 5 performansı verdiriyor. Trabzonspor'a baktığınızda 10 üzerinden 6'lık takım sanki 3 gibi oynuyor. Yani ben bunu hocaya bağlıyorum. O yüzden bu şekilde yorum yapıyorum. Burada da Kasımpaşa'yı yani ya Kasımpaşa çok akıllıca oynamadı Pendikspor maçında. Hatta bana göre facia. Yani 10 kişi içeride duran takıma sen havadan niye oynarsın topu? Zaten kalitesiz takımlar havadan oynar. Kaliteli takımlar yerden oynamaya çalışır. Bakınız işte Barcelona zamandaki, bakınız Mourinho takımları.
Yani o şekilde taktik kurarlar. Bana çok saçma geldiği için ben o hani kalitede olduğunu düşünmüyorum ama Trabzonspor'da öyle bir goller yiyor ki yani nasıl güvenilir? Ben yine de burada Trabzon tarafını seçeceğim. Ya beraberlik de olabilir de. Haberlere de baktım hani hocayla anlaşmama veya yeni bir şeyler var mı durum diye. Bir beklenti var mı ya da. Hiç haber de çıkmamış. Burada Trabzon dedim. Beraberlik mi diyeyim ya? Beraberlik diyeyim. Çok zorladım geçen haftada. Ondan sonra çok beraberlik çıktı. Burada da beraberlik diyeyim. Gerçi Trabzon çok kazanmak ister de. Kasımpaşa'yı da hiç beğenmedim aslında ama bilemiyorum. Beraberlik dedim oraya. Başakşehir Konyaspor. Başakşehir bay geçti. Oradaki Karagümrük maçını hani baz alacağım. Burada ben bir hata yapmıştım geçen hafta. Gelen transferlerle ilgili Piatek işte geçen sene yeterince şans verme dedim. Bu yeni gelmiş. Ben bunu Schick'le karıştırdım. Şans vermediği oydu. Hızlı süratli tekniği de olan bir oyuncu son vuruşlarda onu değerlendirmiyordu. Bu da Polonyalıymış zaten. Hatta aynı takımda oynamış ikisi. Bu yeni gelmiş ama Milan falan görmüş. Bizimkiler öyle Milan görünce hemen abartıyorlar bir. Başakşehir'de onu düzeltmiş olayım dedim. Başakşehir'le ilgili başka söyleyebileceğim bir şey yok. Konya tarafına bakalım. Konya 2-0 mağlup etti Antep'i. Mihalak da güzel bir performans bu sefer asiste de dönüştürdü. Gerçi Serdar mıydı çocuğun adı? Unuttum. Antep'te oynayan, Bursa altyapısından çıkan ki benim de zamanında çok beğendiğim bir oyuncuydu. Çok şey bekleniyordu. Ertuğrul pardon. Yani Ertuğrul Ersoy'dan çok daha büyük beklentilerdi. 26 yaşında. Biraz beklentinin altında. Orada biraz da şanssızlık ayağa kayıyor falan filan. Konyaspor ama gol üretmekte gerçekten çok zorlanıyor. Yoksa çok fazla pozisyona girdiği ya da çok rahat maçı ele aldığı bir maçtı. Yani İlhan Hoca'nın döneminden beri ben transferle düzelebileceğini düşünüyorum. Çünkü hocalar kaliteli bence. İlhan Hoca zaten hani tartışmam. Ben bu gelen hocayı da çok beğendim. Orada bence üretememesinin nedeni transfer. Bana göre kanatlara ve forvet kısmına oyuncu ihtiyacı var. Çok zor gol üretiyor. Yani normalde Antalya maçında galip gelirdi. İstanbul maçında da orada Ahmet Oğuz'un hataları vardı ama yine de gol yapmak için o oyuncuları eksik. Onun haricinde bence oynadıkları oyunda falan hiç sıkıntı yok. Diğer takımlara göre fark atıyorlar hatta oynadıkları oyunda. Konyaspor kısmı bu şekilde. Burada Başakşehir karşısında işte gol üretmekte zorlanıyor. Başakşehir de öyle bir takım. Yine o yüzden beraberlik diyeceğim. Hani her ne kadar Konya'ya yakın dursam da beraberlik diyeceğim. Bu hafta biraz daha tutturmak istiyorum. Hani olsun kısmı, hani Konya olsun isterim ama berabere bitebileceği daha aklıma yatıyor. Pendikspor, Alanyaspor. Pendik yine yani 5 tane Hatay'dan yedi ve yediği Hatay hiçbir şey oynamıyor. Çok kötü durumda. Sonrasında gidip Beşiktaş ve Kasımpaşa'dan puan alıyorsun ve o kadar şanslı ki yani pozisyonlar şaka gibi. Bayağı şanslılar bence. Bilmiyorum, emeklerine de haksızlık etmiş olmayayım da yani son dakikada penaltı oldu. Beşiktaş maçı burada yine penaltı. Yani çok fazla içeri gömülen bir takım. Gidip orta açıyorlar bir de o şekilde gol bulmaya çalışıyorlar. Hocaları da anlamadım. Alanyaspor kısmında da ya burada da aslında mesela Pendik'teki birazcık şans olsa Alanya şu an 3'te 3 yapmış olabilirdi. Hatay karşısında da çok çok fazla girdikleri pozisyonlar var. Bir tane golleri de var son dakikada ama yani tek kale oynadıkları maç ki Hatay'a karşı geçen hafta da Kasımpaşa tek kale oynamıştı. 5,5 dakikalık özette 4,5 dakikası şeydi, ilk yarıyı gösteriyordu ve Kasımpaşa'nın full ataklarıydı. Alanyaspor bitirme konusunda biraz zayıf durdu. Onun haricinde onlarda da eksik görmüyorum ama yani Hatay da biraz daha pasla çıkan takım. Yani Burada Pendik'i hani o kalabalık defansını herhalde gidip kanattan ortayla aramayacaktır Ömer Hoca diye umut ediyorum. Hatay'a karşı da çünkü o şekilde yaptılar. Yine kanattan falan orta açmaya çalıştılar. Umarım Ömer Hoca bir fark yaratır. Burada yine ben farklı diyeceğim. Aslında biraz hani bir atasözü vardır. Götüyle inatlaşan altına edermiş diye. Burada da onun gibi olacak ama ben yine Alanya tarafında ve farklı galibiyet diye söyleyeceğim. Pendik çünkü bir şey oynamıyor yani her haftada penaltı olmaz herhalde. Antalyaspor, Kayserispor. Burada Sivasspor'dan beraberliği aldılar. Ya Sivasspor'da bu arada şey ayrılmış. Benim haberim yoktu. Gotas Cardiff'e gitmiş ki benim bu ligde hani beğendiğim defans oyuncularından bir tanesiydi. Gotas gelmeden evvel zaten bu siyahi bir tane bunların defans oyuncusu var. Nerede o hatayı yapan defansta hata yaptı. 1-0 zaten geri düştüler. Onun haricinde Antalya'nın girdiği çok pozisyon da yoktu. Adını da yazmamışlar. Ya Maçkolik bayağı kötü oldu. Site yenilendiği için mi? Ben mi eski sitede kaldığım için böyle. Apindangoye. Apindangoye de ilk geldiği zaman zaten Rıza Hoca dönemiydi. Hiç beğenmemiştim. Aşırı da kötü oynamıştı. Bayağı da oynatmıştı ama o sene. İkinci sene, üçüncü sene şans vermedi. Adamın altıncı senesi olmuş. Bir sezon hiç oynamıyor. Sonradan bir anda ortaya çıkıyor. Yine koymuşlar defansa. Saçma sapan bir oyuncu yani. Ligde yok muymuş bizim Türk oyunculardan bir tane onun gibi oynayabilecek o defansta? Sırf fiziği var bilmem ne diye oynatıyorlar. Antalyaspor kısmını değerlendirecektim. Ben Sivas'a kaydım. Antalyaspor'da kötü bir futbol. Yani oynadıkları bir şey yok. 1-0 bir de öyle şans golü gelmiş önüne. Ondan sonrasında oynadığın bir şey yok. Sivasspor'da onlar da yine bir tane siyahi oyuncuları var ileride. Gerçi dur Sivas, sürekli Sivas tarafına kayıyorum ben de. Kayserispor kısmında ya güzel bir galibiyet aldılar. Ben Samsun'un en azından bir puan kurtarabileceğini düşünüyordum. Çünkü Kayseri'yi İstanbulspor maçında beğenmemiştim. Ama onlar da güzel bir futbol oynadılar. Ya güzel demeyelim de. Yani iki tane eksik tarafı var. Bir tanesi şimdi Çağdaş Atan benim çok beğendiğim bir hoca. Fakat maç sonunda o da şehirden bahsetti. İşte Samsunspor'un oynamaya çalıştığı taktik zor bir taktik. İşte asimetrik bir taktikle oynuyorlar. 3-4-1-2 mi öyle bir şey oynuyorlarmış. Yani 3-4-3 oynamaya çalışıyorlarmış. İşte defansın beşli oldu ama bunu asimetrik düzenle yapıyormuş falan. Böyle anlatıyor da anlatıyor. Samsun'un ilk attığı gol, iptal olan gol. Orta sahaya uzun top atıyor kaleci. Kanada doğru bir tane orada sır koymuşlar, indiriyor. 2'ye 1 yapıyorlar, üçgen kuruyorlar. Kanattan orta açıyorlar. O şekilde gol buluyorlar. Bir tanesi offside oldu, iptal oldu. İkinci gol, yani attıkları sayılan gol, Samsunspor'un golü yine aynı şekilde. Yani bu kadar anlatıyorsun 3-4-3 bilmem ne bilmem ne sahada ama orta sahaya, yani adamlar Fenerbahçe maçında da bunu oynadılar. Defanstan sürekli orta sahayı yani pas yapmadan geçmeye çalışıyorlar. Orta sahayı uzun oynayıp orada 2'ye 1'lerle kanatlardan hızlı oyuncularla akmaya çalışıyorlar. Bu kadar basit bir şey yani. Ama yedin yani bunu. Çağdaş Atan hani anlatıyor o kadar. Ama bunu orta sahada indirmemesini sağlamadı. Samsunspor'un sürekli yaptığı bir şeydi bu. Kayseri tarafında da yani Samsun tarafının bir de eksi tarafı adamlar merkezden sürekli gol yiyor. Yani o kadar açık bırakıyorlar ki merkezi. Sivas'tan yedikleri gol de o şekildeydi. Yani bu Sivas, Samsun'un nasıl düzeleceğini bilmiyorum. Biraz fazla takıntılı bir hoca gibi geldi bana. O sürekli aynı şeyi yaptırıyor çünkü takımına. Bu benim hoşuma giden bir şey değil mesela. O tip oynayan hocalar var. Takımını böyle bir şey bilgisayarmış gibi komutlayıp sürekli hani aynı şeyleri yaptıran isimler. Mourinho kafası işte o hocaları benim sevdiğim hocalar değil onlar. Ben daha çok Fatih Terim tarzı hocaları, Okan Buruk işte o tip isimleri daha çok seviyorum. Futbolcuya da alan bırakan Şenol Güneş mesela. Zaten onlar daha daha başarılı yani daha farklı kategori bence. Neyse Antalya Kayseri yani burada yine de Kayseri tarafındayım tabii ki. Çağdaş Hoca'nın hani anlattığı her şeye katılmamakla birlikte. Yani o kadar basit bir şeyi Samsunspor'un sürekli yaptığı şeyi sen nasıl önlem almadın onu? O beni şaşırtıyor.
Antalyaspor pek bir şey yapmadığı için onlarla ilgili pek bir şey diyemeyeceğim ama merkezde onlar da çok kötüler. Yani bir şekilde gol yerler gibime geliyor. İyi oyuncuları da var ama benim sevdiğim işte Hasan Balonga'sından falan. Şey geri dönmüştü. İngiltere'ye sattıkları çocuk kanat oynayan, onu hiç göremedim. Onu geri mi gönderdiler tekrar? İsmini de unuttum şimdi ya. Sol kanatta oynuyordu, sol açıkta oynuyordu. Neyse bu şekilde ya. Yine ben hani Kayseri tarafını söyleyeceğim orada. Gaziantep Galatasaray. Burada aslında girmeye bile gerek yok. Avrupa'da oynayan takımlarımıza tekrar şimdiden çok başarılar. Umarım hepsi geçer turu. Molde'de bu arada Icardi'nin attığı gol inanılmaz bir goldü. Icardi bu arada gelmişken değineyim. Ben sezon sonu değerlendirmesi yaparken birinci istediğim şey Galatasaray'ın defans almasıydı. Defansları bence çok yetersiz diyordum. Çok abartıldığını ligde söylemiştim. İkincisi orta saha, zaten onu başından beri söylüyordum. Orası çok yetersiz diyordum. Ben şeyi de o kadar beğenmiyorum. Övdükleri Uruguaylı çocuk, unuttum şimdi adını. Onu da çok yeterli bulmuyorum en azından. Üçüncüsü, ben olsam Icardi'yi getirmem dedim. Şundan dolayı işte çok fazla sosyal hayatı, yani dışarıdaki hayatıyla gündeme gelen, işte biraz daha takım içindeki huzuru bozabilecek bir oyuncu diye düşündüğüm içindi. Ama Zaha geldikten sonra zaten dengeledi. Eğer Zaha'nın performansı çok yüksek olursa golcü olarak hani güvenebileceğin bir isim daha var. Çok büyük isim hatta. O yüzden çok önemli kalmadı da yani Icardi'nin son vuruşları gerçekten inanılmaz. Yani o golü oyunda falan yapamazsın yani. Çok saçma, absürt gelir. Oyunda koyduğun zaman çok absürt bir gol attı. Onun haricinde aslında yine futbolcu olarak çok beğenmiyorum. Yani gidip bunu adamı çok düşük bir kulüpten almadı Galatasaray zaten. Hani vitrinde olan bir oyuncuydu. Çok daha büyük takımlar zaten alabilirdi. Ama son vuruş kalitesi hakikaten çok acayip. Çok acayip seviyede. Ama futbolcu olarak hani içeride çok hızlı değil, çok ağır. Zaten kilosu da var belli. Çok profesyonellik bakımından çok eksi yönü var. Ya İngiltere falan zaten hiçbir şekilde kaldıramaz. Yani oradaki takımlar zaten o yüzden düşünmez. Ama onun haricinde yine İtalya'da çok rahat oynayabilecek bir topçuymuş. Çok çok iyi yani son vuruşları. Şaşırdım yani ona. Ona özellikle değinmek istedim. Ona da şundan değiniyorum. Çünkü benim mesela yine hani öyle söylediğim Kim Min-jae'ye bence mesela çok kaliteli bir defans değil. Hani hala gitse de Bayern Münih'e ben onu söyleyebilirim çok rahat bir şekilde. Çünkü şimdi Altay Manchester'a gitti diye susanlar var işte. Çok kalitesiz falan filan diyen adamlar bir anda susmaya başladılar ki bence Altay çok kaliteli bir kaleci. Onu daha evvel de ben söylemiştim zaten. Öbür tarafta Kim Min-jae işte Bayern Münih'e gidiyor ama tutunamayacak. Ben çok eminim çünkü Kim Min-jae iyi bir defans değil yani. Attila Szalai ondan çok çok daha iyi bir defans oyuncusu. Ama şeyin pazarlaması da var zaten, o Kore piyasası falan, onu anlatmak biraz uzun olabilir de yani dünyanın en büyük teknoloji markaları bilmem neleri, yani Kore'nin bir zaten Amerikan, yarım Amerikan olma durumu var. Çok fazla pazar payı ve çok fazla para var. O yüzden hani büyük marka kulüpler, Barcelona'da bunu zamanında yapıyordu. Bu tip hani Dortmund'da yapıyordu. Asya pazarından falan hani izleyici çekmek için ya da Çin pazarına o şekilde transferler yapıyorlardı. Ben o şekilde diye okuyorum. Ama takıma zarar vereceği zaman zaten keserler ki kesik yedi zaten. Kupada da gittiler Leipzig'e 3-0 mağlup oldular falan filan. Neyse, Bayern Münih'i anlatacak olsam orada aslında anlatacak çok şey var da. Orada bir Müller ayrılsın da ben Bayern Münih'i göreceğim ondan sonra. Orayı o şekilde kapadık. Ya Galatasaray aslında bahsedecektim. Galatasaray galip gelir yani burada konuşacak çok bir şey yok. Molde'nin ama o kadar düşük kadrolu bir, yani o kadar bütçesi düşük bir takımla o futbolu oynaması Galatasaray karşısında zemin diye açıklıyorlar. Bilemiyorum, olabilir yani çok geç gitti Galatasaray, oraya alışık değil. Molde oraya alışık, o zemine falan belki ondandır ama çok fark vardı. Hiç beklemiyordum bu futbolu.
Ama Icardi'den de hiç beklemiyordum yani öyle golleri. İnanılmazdı yani o attığı gol. O kaldı. Tadı güzel olan tek şey oydu zaten. Galatasaraylılar için de öyledir muhtemelen. Beşiktaş Sivasspor. Beşiktaş tarafında orada da ertelenmişti. Orada da yine Kiev karşısında başarılar, güzel de bir galibiyet aldılar ki Kiev yani hakikaten kaliteli oyuncuları var denecek. Hani Avrupa'da oynayan bütün takımlarımızı izledik. İçlerinde en kaliteli kadro Kiev olabilir. Birkaç tane oyuncusu hakikaten çok çok kaliteli. Hatta niye hala oradalar diye şaşırdım Ukrayna'da. Öbür tarafta Sivasspor. Sivasspor da Antalya karşısında çok beğendim diyemeyeceğim. Yani o defans hattı özellikle işte. Onun haricinde de o aldıkları siyahi oyuncu. Ben yanlış yere bakmışım ya. Defans oyuncusu burada yazıyor. Pindangoye. Berbat bir oyuncu. Burada buydu. Gerson Rodriguez. Bu da çok fena gözüküyor ama yani birazcık hızlı olan topçular bizim ligde hemen böyle göze batmaya başlıyor ama teknik anlamda bilmiyorum. Çok beğenmedim yani. Son vuruşları biraz daha iyi olsa aslında çok daha girdiği pozisyon vardı Sivasspor'un. Galip de ayrılabilir. Ki ben galibiyet demiştim sanırım. Berabere bitti ama yani o defansif hatayı yapmasa zaten Antalya'nın girdiği pozisyon yoktu. Yine galip gelebilirdi. Ama Beşiktaş yani Şenol Hoca çok daha kurt bir hoca. Ben Sivasspor'a hani o izni vereceğini düşünmüyorum. Orta saha, özellikle orta sahada işte driblingle geçmeye falan çalışıyor Sivasspor. Biraz daha defansla pas yaparak çıkmaya çalışıyor. İleride de kanatlardan doğru özellikle hızlı oyuncularla akmaya çalışıyorlar kaleye doğru. Yani birincisi Apindango'yu oynarsa Aboubakar onu yani döndüre döndüre atar muhtemelen golü. Fakat Kiev maçı olacak. Onun üzerine oynanacak. İşte orası biraz soru işareti. Oradan yorgun gelebilir. Sakatlık bir şey olabilir. Ben yine de Beşiktaş'a sahasında galibiyet diyeceğim burada. Samsunspor, İstanbulspor. Samsunspor kısmında aslında Kayseri'yi anlatırken değindim. Yani ben oynadıkları oyunu beğenmedim. Genelde defanstan ve ya da kaleciden uzun oynayarak çıkmaya çalışıyorlar orta sahaya. Orta sahadan sonra da üçgenler kurarak kanattan doğru akmaya çalışıyorlar onlar da hızlı oyuncularıyla, siyahi oyuncularıyla. Çok hani gördüğüm özellikle merkezden yani sürekli pozisyon veriyorsun. Fenerbahçe maçında 2-0 değil 5-0 olabilirdi. Merkezde iyi değerlendiremediler. Ama Kayseri'den yediğin goller merkez, Sivas'tan yediğin gol aynı şekilde. Bilmiyorum. Yani iyi bir hoca herhalde bunu bir önlem alırdı. 3 hafta oldu ya. Yani aynı şeyleri oynayıp duruyorlar. Öbür tarafta İstanbulspor. Ya İstanbulspor bay geçti de yani Kayseri maçındaki oyunları, Konya maçındaki oyunları yani şimdi diğer takımları da izledikten sonra Fatih Hoca'ya daha fazla saygı duymaya başladım. En azından ne oynadığını görüyorsun. Daha güzel bir taktiği var. Çok daha düşük bir takımı çok iyi oynatıyor. Yani eğer Çağdaş Hoca'yı düşünmüyorsa Trabzonspor gitsin alsın yani Fatih Hoca'yı. Bence hazır yani çok rahat. Yani bu hocadan en azından elindeki hocadan çok daha iyi oynatır. Yani o yüzden İstanbulspor'dan burada ben galibiyet diyeceğim. Biraz riskli hani söyleyeceğim şey ama oynadıkları oyun karşısında bana hiç risk gibi gelmiyor. İstanbulspor bence Samsun'dan çok daha iyi oynuyor. Samsun seyircisi müthişti bu arada Fenerbahçe maçında. Yani o saha her şey çok iyiydi. O bakımdan belki çok büyük destek olabilir. Yani farklı bir şey olabilir. Ama sahada oynanan oyun açısından ben İstanbulspor'u daha yakın görüyorum. Oyuncuları kullanma açısından da Fatih Hoca bence çok daha yetenekli bir hoca. O yüzden burada yani beraberlik de olabilir de ben İstanbulspor tarafını seçeceğim.
Hatayspor, Adana Demir. Ya Hatay, buna da değindim aslında. İki haftadır pozisyonu yok doğru dürüst girdi. Bayağı kötü oynuyorlar. Orada da genç oyuncu Bertu yurt dışına gidiyormuş sanırım. Fransa'dan istiyorlarmış Bertu Yıldırım. Hayırlısı olsun. Yani Antep'e mi? Yok. Nereye gelmişti o çocuk? Kiralık olarak geldi. Orada pek iyi oynayamamıştı. Kayseri'ye mi gelmişti? Nereye gelmişti? Unuttum şimdi. Burada da Adana Demir diyeceğiz. Yani Adana Demir'in de rakibi. Ya orada Şerif Ndiaye yani o Avrupa maçında çok net pozisyonlar harcadı. Çok rahat galip gelebileceği bir maçtı ki hani Genk Adana Demir eşleştirdiğin zaman isim üzerinde olarak en azından kağıt üzerinde Genk karşısında Adana Demir'den kimse o performansı beklemiyordu muhtemelen. Ben bekliyordum aslında. Adana'nın kazanmasını da isterdim. Yani birazcık daha yetenekli olsalar, üst üste de o goller yenmese. Umarım burada geçerler turu. O daha önemli o maç. Hatay'ı da ben ama geçeceklerini düşünüyorum. Hatayspor'u da beğenmedim açıkçası. Bir şey oynamıyorlar yani. Onlar da çok basit takım. Yani SüperLig'de bilmiyorum, çok kalitesiz hocalar var ya. Ankaragücü Fenerbahçe. Burada da Ankaragücü'nü yapmıştı. Karagümrük'le berabere kaldılar. Yani Karagümrük'ün ilk yarı özellikle çok fazla girdiği pozisyon vardı. Ankaragücü'nün ben daha iyi oynayacağını düşündüğüm için Karagümrük karşısında galibiyet demiştim. Yani hiç öyle oynamamışlar. Yakın, hatta Karagümrük biraz daha yakınmış. Maçın sonuna doğru Ankaragücü topu eline alıyor ama bilemedim. Adana maçında daha iyiydiler. Bu maçta bilmiyorum. Fenerbahçe maçını mı düşündü artık Tolunay Hoca? Hani orayı mı hedef kestirdi? Onun çünkü öyle küçük hesapları da vardır. Bilemiyorum. Gerçi milli aradan sonra düzeleceğiz falan demiş. Yani Fenerbahçe maçında atlamış. Milli araya girmeden evvel. Ben orada da Fenerbahçe diyeceğim hani beklentim olarak. Yani tabii ki Ankaragücü yine seyircisi çok kuvvetli bir takım. Sahasında özellikle kuvvetli durabilir ama hocanın da iyi olduğunu düşünmüyorum. Ya kanatlardan hızlı gelmeye çalışacaklardı. Ankaragücü de kanatlarda müthiş açık veren bir takım. Fenerbahçe de oralara iyi oyuncular aldı. Ferdi olmayacak ama benim için kayıp değil. Ben Ferdi'yi zaten beğenmiyorum. Onun yerine Osayi oynarsa, Osayi topçu olarak görmediğim bir oyuncu olduğu için o daha büyük sıkıntı yaratacak bir oyuncu. Şey diyorlar işte, Mert gelirken de söylediler hani bek dediler. Mert bek değil. Yani iki tane maç oynayınca bek yaptılar onda. Bek özelliklerinin hiçbiri yok. Yani Gökhan Gönül görmüş bir Fenerbahçeli'nin beki tanımlama şekli farklıdır. Yani bunlar bek falan değil. Hatta Caner Erkin'i görmüş bir Fenerbahçeli'nin yine çok çok farklıdır. Ama galip geleceğini düşünüyorum. Szymanski uçuyor yani. O da çok formda. İyi de oyuncuymuş herhalde. Ben daha yine %100 emin değilim ama şey tarafında Fred çok etkili zaten. Orada etkili oyunculardan. Cengiz Ünder mesela ben hiç beğenmem. Ya Fenerbahçe kısmında aslında onları konuşmadım da. Altay kısmında da geçen sene Fenerbahçe'de işte imzayı aldı. Ondan sonra sakatlandı, ameliyat oldu. İşte böyle karaktersiz, böyle bilmem ne diye anlatan adamlar şimdi durumu düzeltmek için şey yapamıyorlar. Ya konuşamıyorlar zaten Manchester'e gidince. Bir anda böyle şok oldular. Şimdi şöyle de bakabilirler. Fenerbahçe bonservis kazandırdı Altay imzayı attıktan sonra, imzayı atmayıp bedava da gidebilirdi yani. Yani gidip böyle ameliyatından falan laf attılar adama. Kendi karakterler işte onu gösteriyorlar. Altay'a da başarılar özellikle ama çok zor yani oralar. Özellikle gittiği kulüp zaten Manchester karışık bir kulüp. Yani Ronaldo gittiğinden beri hiç düzelmeyen kulüp de. Onu da neyse. Yani İngiltere Premier Lig değerlendirmesi yapmam lazım onları konuşmak için. Tekrar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak bana destek olabilir ve kanalıma abone olabilirsiniz.